Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir video çekiyoruz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Roma rakamları. Arkadaşlar bundan önce hatta dün tek ve çift sayıların toplamını işlemiştik. Şimdi de Roma rakamları, yani eski bir tarihe gideceğiz. Arkadaşlar Roma rakamları geçmişte birçok medeniyet farklı sayı sistemlerini geliştirip kullanılmıştır. Eski Romalıların kullandığı rakamlara Romen rakamları denilmektedir. Arkadaşlar Romenler, yani burada Romalılar diyor. Eski Romalılar arkadaşlar Çinlilerden sonra, Çinlilerin yazı sisteminden sonra, sayı sisteminden sonra böyle bir sayı sistemi kullanmış. Roman rakamları denilmektedir. Saatlerde, kitapların sayfalarında, tarih yazılışlarında, tabelalarda ve birçok yerde kullanılmaktadır. Arkadaşlar bazen test çözüyorsunuzdur siz ders kitaplarınızda. Böyle şıklar verirken mesela üstte şıklar yazar, sonra bir okursunuz altta da A, B, C diye şıklar vardır. O üstteki şıklar bir, iki, üç diye Roma rakamlarıyla yazılabilir bazen. bir rakamı beş ve on rakamlarının soluna en çok bir defa, sağına ise en çok üç defa yazılabilir. Bir rakamı sola yazıldığında sayıyı azaltır, sağa yazıldığında sayıyı arttırır. Yani bir örnek verelim. Arkadaşlar sayıların soluna veya sayı, sağına yazacağımız sayıları bunun arkasında veya önünde yazmalısınız. Yani sağında veya solunda yazmalısınız. Peki bizim Roman rakamlarıyla yazabileceğimiz en büyük sayı ne? Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim Roman rakamlarıyla yazılabileceğimiz en büyük sayı üç bin sekiz yüz seksen sekiz. Arkadaşlar bir sürü harf kullanılmış, bir sürü sayı kullanılmış. Bu yüzden de biz Roman rakamlarını kullanmayı tercih etmiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey de olabilir. Mesela e, biz çetelede mesela bir, iki, üç, dört yapıyorduk. Üstüne bir çizgi çiziyorduk. Ama Roman rakamları, Roman rakamlarında böyle değil. Roman rakamlarında en fazla üç sayı yazabiliyorsunuz bir ile beraber. Yani şu şekilde bir, iki, üç. İlkinin sayı değeri bir, ikincisi iki, üçüncüsü de üçü. dört veya beş tane yazacaksınız şu şekilde. Bizim arkadaşlar Roman rakamlarımızda beş, beş şeklimiz şu şekilde. Şöyle beş şeklimiz burada verilmiş. V şeklinde bak. V. Peki biz dört veya üç yapmak istediğimizde ne yapacağız? Soluna en çok bir defa, sağına ise en çok üç defa yazılabilir demiş. Sağa yazıldığında sayı artılır, sola yazıldığında sayı azaltır demiş. Demek ki sol bu taraf oluyor değil mi bana göre?
<laughs> Soluna yazacağımızda bu sayıyı azaltıyor. Yani şurasına e, biz iki rakamını kullanacağız. Çünkü beşten iki çıkartırsak üç kalır.
İstersen sayıları yazalım, onları o zaman anlat.
Tamam. O zaman öbür soruya, öbür şeye geçelim.
Tamam. Evet.
Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi birden yirmiye kadar sayılarımızı Roma rakamları şeklinde yazacağız. Orada yine kutucuğumuz duruyor. Birden başlayalım. Bir arka, ilk önce ben daha deminki anlattığım konuyu bir anlatayım. Arkadaşlar biz çetele tablosunda şöyle bir şey yapıyorduk geçen sene. Bir.
Aşağı boşluğa yaz.
Tamam. Şuraya mı? Bir, iki, üç tane çizgi çiziyorduk. Ay dört tane çizgi çiziyorduk. Bir beşlik olması için üstüne bir tane çizgi çiziyorduk. Bu bizim bir çetelemizdi, bir beşliğimizdi. Peki arkadaşlar, Roma rakamlarında böyle bir şey kullanmıyorlar. Daha demin okuduğumuzda yana sadece üç tane yazabiliriz toplayacağımızda demiştik. Peki neden böyle bir şey kullanmamışlar? Arkadaşlar bunları mesela bu çetele e, Çinilerden sonra gelen sayılara Roman rakamları diyoruz. Biz Romanların bulduğu rakamlara. Mesela bir, iki, üç, dört, beş. Bu bizim çetelemiz mesela beş artı beş eşittir on oluyor. Peki neden biz bunu kullanmamışız Roma rakamlarında? Çünkü arkadaşlar Romanlar bu işlemi uzun bulmuşlar. Bunu yaparken çok uzun bulmuşlar. Ee, yani on, o da o yüzden şöyle yapıyor mesela. Şurada geçelim de öyle anlatayım. Orada. Evet. Mesela bir rakamından başlayalım. Bir rakamı bir çubuktu. Burada da zaten görülüyor. Bir rakamı bir çubuk. İki rakamı iki çubuk. Üç rakamı üç çubuk. Peki dördü nasıl yazacağız? Dördü yazabilmemiz için ilk önce bizim beşi öğrenmemiz lazım. Beşi şuradan aklınıza gelebilir bir dakika. Bitmiş biraz sildim mi? Heh. Mesela arkadaşlar elimizin bu e, görünüyor mu?
Görünüyor.
Elimize şu ne diyordu? Küçük parmak.
Evet.
<laughs> Bu küçük parmaktan başladığımızdan baş parmağa gelene kadar böyle bir V şekli oluşuyor. Peki arkadaşlar bizim iki tane V şeklimiz olursa bir elimizde beş parmak.
Yani bir tane ve beşi temsil ediyor, öyle mi?
Evet, bir tane V beşi temsil ediyor. O yüzden buraya beş yazıyoruz. Ne demiştik? Biz sayıların soluna yazdığımızda ise sayıları çıkartıyorduk. beşten bir çıkartırsak dört kalır. Demek ki ilk olarak buraya beşi yazacağız. Sonra da sol tarafına bir yazacağız ve dört rakamını bulacağız. altıya geçelim. altıda da üç taneden fazla yazamadığımıza göre şöyle yapacağız. beşin sağ tarafına bir ekleyeceğiz ve altı olduğunu göreceğiz. Çünkü biz sağ tarafa yazdığımızda topluyorduk. yediyi nasıl yazacağız? yediyi de aynı işlemi kullanacağız. beş yazacağız ilk önce. Sonra yanına iki tane çubuk yapacağız. sekiz. sekizi de üç tane çubuk kullanacağız beşin yanına. bir, iki ve üç. Peki dokuzu nasıl yazacağız? dokuzu yazabilmemiz için ilk önce onu öğrenmemiz lazım. Onu da arkadaşlar şuradan aklınıza gelebilir. Bizim bir elimizde beş tane parmağımız vardı. Buradaki V şekli beşi temsil ediyordu. İki tane V şekli olduğunda ne olur? on olur. beş, beş, on eder. Şöyle bir şey yapmışlar burada da. on yazarken ilk olarak bir tane V şekli yapmışlar. Sonra bir tane de ters V şekli kullanmışlar. Yani e, çarpı anlamına geliyor onda. Evet, mesela bunu da şöyle yapacağız o zaman. İlk olarak onu yazacağız. Sonra yanına bir yazacağız sol tarafına çıkması için ondan.
Ama oraya beş yazdın sen şu an.
Ay kafam kaldı. Şimdi, heh, oldu mu?
Evet. Oldu.
on yazacağız. Sol tarafına bir yazacağız. Ondan bir çıkartacağız. Peki onu, onu da sadece on rakamını kullanarak yapacağız. Ben şöyle çarpı şeklinde çizsem, V şeklinde uğraşmasın.
Zaten çarpı şeklinde kullanacağız. Ve işin mantığıydı.
Ser, aynen mantığı o. on bir. on biri şu şekilde yapacağız. Mesela beş çiz, ay on çiziyoruz. Yanına bir ekliyoruz ki on bir olabilsin diye. on ikiyi de aynı işlem. Sadece yanına iki çubuk koyuyoruz. on üçte de üç çubuk. Peki on dört. on dörtte nasıl yapacağız? İlk olarak bizim on beşi öğrenmemiz lazım. beş rakamına bakalım. beş rakamı V şeklinde. Demek ki biz on rakamının yanına beş rakamını yazarsak on beş olacak. Çünkü on artı beş kaç yapıyordu? on yapıyordu. Demek ki biz ilk olarak çarpı rakamını kullanacağız burada.
Önce on beşi yaz.
E, tamam, ilk önce on beş yazalım.
on beş aşağıya.
Ha, şuraya yazalım. Bu on beş. Bu on beş. Bu on beş rakamımız. Şimdi biz on dört yapacağız. Yani şu şekilde kullanacağız. Biz arkadaşlar ondan bir sayı çıkarmak istemiyoruz. beşten çıkarmak istiyoruz. Bu yüzden bir rakamını ortaya yazacağız ki beşten çıkarabilelim diye.
Zaten dördü yazmayı öğrendin orada.
Evet, şuradan. Yani beşten bir çık. beşten bir çıktı, dört kaldı. Burada da onun yanına aynı işlemi yapacağız.
on altıya geçelim. altı yazmayı öğrenmiştik. beşe bir ekliyorduk. Bunun başına on koyarsak oldu sana on altı. Ay yanlış yaptım. Doğru.
Tam V yap onu, çizgiyi.
Tamam. Hala karıştırıyorum. Ne yapayım? <laughs> Şimdi on yedi. Burada yedi yazmayı öğrenmiştik. Bunun başına eğer on rakamını eklersek oluyor sana on yedi. on sekiz. on sekizde üç çizgi bakın. Bunun yanına üç çizgi yapmıştık. Bunun başına ilk önce on ekliyoruz. Sonra beş, sonra da üç tane çizgi. Peki on dokuzu nasıl yapacağız? on dokuzu yapmamız için de ilk olarak yirmiyi öğrenmemiz lazım. yirmide şu mantık. Arkadaşlar biz şöyle yapıyorduk yirmide. Bir el, iki elimizde toplam on parmak var. Sonra bir on daha geldiğinde, bir iki tane daha geldiğinde toplam yirmi oluyor. Yani on, on, yirmi. on, on, yirmi olduğuna göre bizde Roman rakamlarında çarpı on şekline geldiğine göre on artı on, yani yan yana iki tane çarpı çizer, çarpı çizersek bu da yirmi şekli olur. Peki biz on dokuzu nasıl yapacağız? Bundan arkadaşlar bundan neyi çıkartacağız? biri çıkartacağız on dokuz olması için.
Zaten orada dokuz yazılıyor, onu öğrenmiştim.
Evet, burada dokuz yazılıyor. Yani şöyle, ilk olarak biri yazıyoruz. Sonra yanına yirmi yazıyoruz. Oldu? Evet. Şimdi e, öbür işlemlere geçelim.
Böyle mi oluyor?
Olmadı mı? Yanlış mı yaptım? Yaptım yanlış.
Önce onu yazıyorsun.
Sonra ha. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi on dokuzda küçük bir hata oldu. Onu düzelteceğiz. Ee, arkadaşlar şöyleydi. Ben mesela şurayı silelim. Ben daha demin nasıl yapmıştım?
Tamam, doğrusunu yaz.
Ha, doğrusunu yazalım. Tamam. İlk olarak onu yazıyoruz arkadaşlar. Sonra bir yazıyoruz.
Yani on, dokuz. on ve dokuzu yazıyorsun yan yana.
Aynen. Yani şöyle, şu on ya arkadaşlar, dokuzu çıkartıyoruz. Burada da on dokuz oluyor.
Oradan da gösterebilirsin.
Mantık. Yani burada e, ondan biri çıkardığımızda dokuz başına bir on eklersek.